Karan ve Mustafa ile Arel'i almaya geldik ama bakın neredeler. Bakın neredeler. Ne yapıyorsunuz burada? Bütün okulda sizi aradım. Hiçbir yerde bulamadım. Ne yapıyorsunuz? Yine bulmuşsunuz bir salıncak burada anneciğim ya. Bir de ne kadar hızlı sallanıyorlar ya. Siz korkmuyor musunuz bu kadar hızlı sallanmaya? Ay benim bakarken başım dönüyor ya. Of şuna bakın ya. Hangi demir? Ha şuradakiler mi? Yavaş olun ya çocuklar. Vay şuradaki ağaç eve de bir bakın. Burası ne kadar güzelmiş Arel ya. Burada bir gün piknik yapmaya gelelim anneciğim.
Oyuncak karada.
Evet onlara da bakacağım. Hepsine bakacağım şimdi ama bu ağaç ev acayip güzelmiş anneciğim.
Daha gitmek yasak.
Ne var ki orada anneciğim? Gel bakalım ne varmış orada da yasakmış.
Gitmez.
Evet çok güzel resimler var. Şunlara bakın. Süpermen var, balonlar, Tweety, köpek. Geliyorum anneciğim hemen. Ne kadar güzel. Evet anneciğim orada da balık varmış. Geliyorum hemen bineriz oraya. Bakalım anneciğim burası ne? Burası gizli bir bölme mi yoksa çocuklar? Burası da ne böyle? Anneciğim evet buraya gelmek yasak olabilir. Çünkü burada kullanılmayan eşyalar varmış. O yüzden burası yasaktır. Gelin bakalım buradan park tarafına geçelim anneciğim gel. Bu tarafta kalamayız. Bak öğretmenlerin bu tarafa kullanılmayan eşyaları koymuşlar. O yüzden bu tarafa geçişi yasaklamışlar muhtemelen. Gelin bakalım biz parkınıza bakalım. Aa Mustafa ne yapıyor? Bakın basket topu bulmuş. Basket oynuyor çocuklar. Şunlara bir bakın. Mustafa çocuktan daha çocuk olmuşsun.
Tamam, oraya
Evet o tarafa geçmek yasak. Gel anneciğim şurada bir motor var. Motora binelim. Arel gel anneciğim. Şuradaki motora binelim. Sen biliyor musun motora binmeyi? Aa Karan gidiyor ben bineceğim diyor. Bakalım Karan motora binmeyi biliyor mu? Bin bakalım Karan. Pedalları çevirmeyi biliyor musun sen? Bunları çevirmeyi biliyor musun? Burada burada pedalları bak önde. Öndeki pedallara ulaşabiliyor musun? Aa ulaşamıyorsun galiba sen ya. Sen en iyisi file bin Karan. Şu filin güzelliğine bakın ne kadar da sevimli bir fil var burada.
Ama şimdi.
Hadi bakalım nereye gidiyorsun? Karan bak burada da tahterevalli varmış. Hadi ona bin. Bin bakalım buna.
Aa, burada da ben.
Orada da varmış aynısından anneciğim. Hadi gel buraya gel gel gel. Aa bak burada da şöyle bir şey var. Burada da topu koyuyoruz. Acaba aşağı mı kayıyor? Karan şuraya topu koysana bir. Buraya topu koyuyoruz. Evet bakın top nasıl da gidiyor. Gördünüz mü çocuklar? Hadi bir tane de sen yap anneciğim.
Ben yapayım.
Hadi sen yap bakalım. Koy bakalım topu oraya yuvarla. İşte oldu. Ya burası ne kadar da eğlenceli bir yermiş çocuklar. Görüyor musunuz? Bir sürü de basket topu var burada. Niye bu kadar çok basket topu var ya? Arel basketi atıyor ve işte oldu.
Harikasınız. Çok güzelmiş burası ya. Arel şurada bir akülü araba var. Binsene anneciğim buna. İşte Arel bir kere daha topu yuvarlıyor. Ya burası çok eğlenceliymiş. Ama ben en çok neyi sevdim biliyor musun Mustafa? Şuradaki ağaç evi sevdim. Burada çok güzel piknik yapılır ya. Gelin bakalım şu ağaç eve bir çıkın da bir kayın bakalım çocuklar.
Hadi gel.
Baksana, evet kaydırak, çıksana merdivenlerden anneciğim. Gel çık buradan, baksanıza şuraya ya, ne kadar güzel. Hepsi birbirinden eğlenceli buradaki oyuncakların çocuklar.
Gel.
Hadi çık bakalım. Bir kere kay ağaç evden de ondan sonra da gidelim anneciğim artık ya. Okul kapanacak, biz burada kilitli kalacağız. Şuna bakın, okuldaki herkes gitmeye başladı. Boşaldı okul anneciğim. Kay bir kere gidelim, yoksa kilitlenecekler üstümüzden.
Hadi gel.
Hadi kay bir defa gidelim. Kilitli kalacağız burada ya, sonra sabaha kadar.
Sen de benimle gel.
Ya hayır, ben gelemem. Okulda yirmi dört saat challenge yapmak zorunda kalırız yoksa. Harikasın.
Aya neye
Evet abi, oraya sen kendin mi bindin ya? Sen mi bindin Mustafa, sen mi bindirdin Karan'ı? Kendisi mi bindi? Harikasın anneciğim ya, nasıl bindin? Vay, Arel de Karan'ı sallıyor. Burada gerçekten yirmi dört saat challenge yapabiliriz aslında çocuklar. Bunu başka zaman değerlendirelim, tamam mı? Ama artık gitmemiz lazım anneciğim, hadi gel.
hızlı sallıyor.
Yeter yeter anneciğim, kilitli kalacağız. Hadi artık gitmemiz lazım. Hadi anneciğim gitmemiz lazım. Dur dur dur. Dur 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 dur. Hadi bakalım kaçıyoruz. Hadi gidiyoruz, okul kilitlenmeden gidiyoruz. Arkadaşlar okul kapanmadan bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nerede bunlar yine ya? Kaşla göz arasında yok oldular etraftan. Nereye gittiler ki ya? Havuza falan mı düştüler acaba ya? Arkadaşlar şuna bakın. Arel yok, Karan yok, Mustafa yok, hiçbirisi yok. Arkamı bir döndüm, kimse kalmamış.
Uh-oh.
Nerede bunlar? Parka falan mı gittiler acaba? Bu park da çok büyük bir park arkadaşlar. Şuna baksanıza ya. Bu kadar büyük parkın içerisinde ben nereden bulacağım Arel'le Karan'ı? Arel, Karan, Mustafa neredesiniz? Hiçbir yerde yoklar. Bu tarafta da yoklar. Bir de şu tarafa doğru dönelim bakalım. Bu tarafta olabilirler mi? Bakalım bir. Bu ne ya? Ne kadar değişik bir park bu. Şuna bakın arkadaşlar. Fil bir kaydırak. Çok değişik değil mi? Filden kaydırak yapmışlar. Acaba bunun içerisinde falan mı saklandılar dersiniz çocuklar? Arel, Karan, yoksa bunun içerisinde misiniz? Şunun büyüklüğüne bakın. Dişlerine falan bakın. Kocaman ya. Ne kadar da gerçekçi duruyor bu fil kaydırak arkadaşlar. Şöyle büyüteyim baksanıza. Of çok ürkütücü ya. Ama burada da değiller. Nerede bunlar ya? Bir de şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bu tarafta olabilirler mi dersiniz?
Bakalım o ne? Orada bir Temel Reis var galiba. Şuna bakın. Bu ne kadar değişik bir yer böyle. Kesin burada bir yerlerdedirler Arel'le Karan. Ha, Mustafa'yı buldum galiba. Mustafa, Arel, Karan nerede? Neredesiniz siz ya? Sizi arıyorum yarım saattir. Ne tavuğu ya?
Temel Reis'in kollarında.
Anneciğim ben de tam onu görmüştüm. Ne kadar değişik bir şey bu diye. Bu ne böyle arkadaşlar, şuna bakın. Temel Reis'in kaslı kollarında salıncakta sallanıyor Arel ya. Ne yapıyorsun burada şaşkın? Gel seni sallayayım böyle.
Hayır baba.
Hadi oradan hop işte oldu. Sen burada böyle sallana dur. Şuna bakın arkadaşlar, Temel Reis'in kollarından salıncaklar çıkmış herhalde burada. Aa bu da ne? Bu bir Ankara kedisi. Anneciğim gördün mü? Bir gözü başka, öbür gözü başka bir renkte bir Ankara kedisi. Düşüyorsun şaşkın, ne yapıyorsun ya? Dur ben bir de Karan'a bakayım da geleyim. Tamam tamam gelir baban ya. Bu da böyle mızmızlık yapıyor salıncak, gördün mü, hiç dayanamaz şaşkın. Bir de şu tarafa bakalım. Aa burada da Pepe var çocuklar. Merhaba Pepe, yoksa bizi mi kucaklayacaksın? Anneciğim Pepe'ye bak ya, sen neredesin ya? Seni arıyorum ben her yerde.
Bu da Mickey Mouse'un kaydırağıymış.
Mickey Mouse'un ka- Aa onun da üstünde Ankara kedisi var Mustafa, gördün mü bak?
Evet, üstünde de Mickey Mouse var bir sürü.
Üstünde Ankara kedisi var. Evet, üstünde de Minnie Mouse var, Mickey Mouse var. Ama şunlar çok ilginç değil mi çocuklar ya? Pepe'ye bir bakın. Bizi kucaklar gibi açmış kollarını. Canım Pepe. Sarılasım geldi ya. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Bunlar da hala salıncaktalar, bir mücadele içerisinde. Anneciğim sıkıştın mı yoksa? Şuna bakın ya. Karan salıncağa sıkışmış anneciğim ya. Niye yardım etmedi kardeşine? Gel gel seni şapşik seni. Sıkışmış.
Çok farklı bir yere götüreceğim.
Ne oldu? Nereye gideceğiz?
Takip edin beni.
Anneciğim nereye gidiyoruz? Gel bakalım, babam bizi bir yere götürüyormuş. Gel Karan gel. Yoksa gizemli bir yer mi var burada? Nereye gidiyoruz? Yürü bakalım. Anneciğim bırak ya çöpleri. Gel bakalım gel, biz gizemli bir yere gidecekmişiz. Ay şu kediyi de çok sevdim. Alıp eve besleyesim geldi çocuklar. Şuna bakın, kocaman da ayakları var ya. Hadi gidelim anneciğim, gel gel gel. Gel bakalım şuradan gidelim. Bakalım babam bizi nereye götürüyor acaba? Mustafa kaybolmayız değil mi ya? Nereye gidiyoruz? Burası ne? Burası da kapalı bir yer. Yürüyün bakalım nereye gidiyoruz ya? Ne kadar büyük bir yer burası arkadaşlar ya. Arkamı bir döndüm, ne Mustafa var ne Karan var. Şaşkınlar parka gitmişler ya haber vermeden. Ne var?
Mamut.
Ağaç. Ağaçtan bir kaydırak mı yapmış? Mamut ne ya?
Mamut, mamut. Hani filler daha dünyada yokken olan şey var ya.
Gidip bakalım hadi anneciğim, gel gel gel.
Dinozor çağından.
Yürü bakalım yürü, çok merak ettim ya.
Anne. Mahmut.
Burası ne kadar büyük bir park ya.
Anne Mahmut. Annem ve Karan Mahmut.
Artık müsaade ya.
Öyle mi? Mamutun ağacı mı varmış?
Yürü bakalım yürü.
Bak burada da bir park var.
Aa şuna bakın. Burada da bir park var. Evet burada galiba köpekleri getiriyorlar. Köpeklerin parkı arkadaşlar burası. Bakın böyle tırmanıyorlar. Tünelden falan geçiyorlar galiba. Çok güzelmiş burası da ya. Değil mi Mustafa? Ay yine kaybediyordum sizi ya. Yine kaybediyordum ya. Beni bırakıp bırakıp nereye gidiyorsunuz ikide bir ya? Ama siz de yani ikide bir arkamı dönüyorum yoksunuz ya. Anneciğim dur dur çok uzaklaştınız. Nereye gidiyorsunuz? Beni bekleyin çocuklar. Bak hiç dinliyor mu beni yaramazlar ya. Ay şuna bakın, bir sürü de güvercin var burada. Keşke yemimiz olsaydı ya, yemlerdik güvercini. Şuna bakın, Karan nereye çıkmış arkadaşlar. Anneciğim senin orada ne işin var ya? Yaramaz nereye çıkmış ya, bakayım bir. Ay dikkat et dikkat. Bakayım Arel nerede? Arel nereye gittin Arel? Arel güzel bir basamak bulmuş kendine, oradan çıkmış. Anneciğim dikkat edin. Ben bir önüne bakayım. Bu arkasıymış ya bu. Bir önden bir bakayım bir nasıl bir şeymiş bu. Şuna bakın, ağaç kaydırak yapmışlar arkadaşlar resmen. Ne kadar enteresan. Aa, bu da fil. Bu da filmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Devasa bir fil bu da. Şunun dişlerine bakın. Anneciğim dişlerini gördün mü? Ne kadar kocaman dişleri var. Baksana. Bunun dişlerine de salıncak yapılsa yapılırmış değil mi anneciğim ya? Çok güçlü gözüküyor dişleri arkadaşlar. Anneciğim dikkatli çık tamam mı? Düşme sakın ya. Bu çok büyük bir kaydırak. Şuna bakın. Karan'ın çıktığı yeri görüyor musunuz? Yaramaz Karan buradan çıktı ya. Ne kadar tehlikeli.
Öbür taraftan çıkıyor şimdi de.
Yetişemedik ya. Neyse şimdi güzel bir merdiven buldular. Oradan çıkıyorlar. Dik anneciğim yine mi salıncak buldun ya sen burada? Bu da salıncağı çok seviyor arkadaşlar. Arel salıncağa bayılıyor. Arel parkta en sevdiğin oyuncak ne?
Hep.
En çok?
Sana
En çok salıncağı seviyor.
Aha Karan gene kaçıyor.
Ay Karan yine kaçıyor. Karan nereye gidiyorsun? Çabuk buraya gel. Bu çocuğu yakalamanın imkanı yok arkadaşlar. Karan yoksa güvercinleri mi kovalayacaksın anneciğim? Şuna bakın şuna, Karan güvercinlere doğru gidiyor anneciğim. Hangi oyun parkı nerede? Oyun parkındayız ya zaten anneciğim. Bunu beğenmedin mi? Öbürüne mi gitmek istiyorsun? Şey neydi o? Pepeli'ye mi gidelim? Pepeli Park'a gitmek istiyormuş arkadaşlar. Anneciğim orada güvercinler var. Dur dur, güvercinleri mi kovalayacaksın? Ne yapacaksın? Bak burada yem yiyorlar ya. Keşke bizim de yanımıza yem olsaydı da verseydik. Gel hadi gel. Mustafa, Ara, Karan öbür parka gitmek istiyormuş. Pepeli Park. Hadi oraya geri dönelim.
Kayacak anne.
Kaydıraktan nasıl hızlı kaydım?
Hadi bir görelim. Gel anneciğim bir nasıl kaydığını görelim Arel'in, sonra gidelim buradan. Arkadaşlar diğer parkı daha çok sevmiş galiba. Temel Reis'in kollarında sallanmak istedi Arel. Hadi kay bakalım anneciğim, bakayım bir ne kadar hızlı kayılıyor. Bakayım bir. Vay canına, bu gerçekten çok hızlı bir kaydırak ya. Karan nereye kayboldu yine? Yine mi kayboldu Karan ya? Karan anneciğim nerede? Bak ya yine nereye çıkmış görüyor musun Mustafa ya? Bak yukarıya çıkmış. Kay hadi anneciğim, kay da gidelim gel. Hadi kay da gidelim. Gel bakalım, gel gel gel. Baban tutsun seni ama anneciğim, tamam mı? Bu çok tehlikeli bir kaydırak, çok dik gözüküyor. Hadi bakalım. İşte oldu. Hadi anneciğim gel Pepeli Park'a geri dönelim. Arel orayı Karan çok sevmiş, oraya gitmek istiyor. Gel anneciğim hadi. Bir kere daha mı kayacaksın? Bak ya bunlar park gördü mü duramıyorlar arkadaşlar ya. Bunları eve götürmenin yolu yok artık. Bu parkı gördük ya, hayatta dönmezler eve. Hadi anneciğim ya gelin artık gidelim. Çok yoruldum. Hadi gel Karan, tut babanın elini anneciğim, gidelim. Arel'i de alalım buradan. Bekle bizi, bekle, babanın elini tut dedim. Nereye gidiyorsun? Bak bak ne kadar uzaklaşıyor, görüyor musunuz arkadaşlar ya? Hadi anneciğim kay. Kay da gidelim. Oldu iş. Çok dikmiş anneciğim ya. Çok tehlikeli burası. Gel bakalım, tut elimi.
Ne kadar hızlı ya.
Evet çok hızlı. Babanın elini tut anneciğim, kaybolursun. Burası çok büyük bir park. Bak bak hiç dinlemiyorlar beni ya Mustafa. Bunlar kesin kaybolacak. Bak ben sana söyleyeyim. Yürüyün bakalım, gidiyoruz.
Çizgiyi takip edin.
Hadi bakalım gelin. Gelin bu tarafa gidelim, yürüyün. Yürüyüş yolundan yürüyelim. Bak yürüyüş yolu yapmışlar. Bu yoldan yürüyelim çocuklar. Acaba bu yolun sonunda ne var anneciğim? Bu yürüyüş yolunu bitirince ne olur ki Mustafa? Acaba ne var orada? Bitiş çizgisi falan mı var acaba orada?
Bilmiyorum ki.
Ne var?
T-Rex çıkabilir mi karşımıza acaba?
Bilmiyorum ki ama çok uzun ya. Ben yürüyemem bu kadar uzun yolu ya. Onu başka zaman yürürüz, tamam mı? Anneciğim yavaş olun biraz ya. Nereye gidiyorsunuz? Şunlara bakın, yakalayabilene aşk olsun, bunları gördüler ya. Açık alan hiç durmazlar. Kıpır kıpır bir orada bir burada gezerler. Hadi gel bakalım anneciğim, bu taraftan yürüyüş yolunu takip ederek gideceğiz. Yürüyüş yolunu takip edin çocuklar. Yürüyün bakalım Karan, yürü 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 yürü. <laughs> Size de yürüyüş olsun böyle. Hadi bakalım tempo. Tempo çocuklar, yarış mı yapıyorsunuz? Kim kazanacak acaba? Arel mi kazanacak? Koşu yarışını Karan mı kazanacak? Koşuyorlar arkadaşlar. Arel'le Karan yarış yapıyor. Yarışı bırakıp parka geri dönüş yaptılar. Bakayım bir kaybolacaklar ya. Hiç bizi beklemiyorlar. Dur bakalım bir nereye gittiler. Ben şimdi bulacağım onları arkadaşlar, tamam mı? Bakın işte oradalar, yaramazlar. Neyse buldum onları. Daha fazla gözden kaçırmadan telefonu kaldırmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Evet sen kazandın. Hoşça kalın.
Şuna bakın arkadaşlar. Karan dondurma yemek için evden kaçıyordu az daha, biliyor musunuz?
Uh-oh.
Yolda bulduk Karan'ı ya, değil mi anneciğim? Arel bizi bekledi ama Karan... Aa, o da ne? Anneciğim bu muz adam değil mi? Mustafa şuna bakın. Bak kim gelmiş anneciğim.
Bak.
Uzaktan bizi izliyor, görüyor musun?
Aa, sen bunun adını bil.
Neydi bunun adı Mustafa ya?
Aa, ben bunun adını biliyorum. Sempazini bananini.
Ay evet, bu şempanzini bananini, doğru söylüyorsun anneciğim. Şuna bakın, bu ne zaman bizi takip etti de geldi çocuklar. Anneciğim nasıl da oradan bakıyor.
Bu benim kankam.
Kankan mı daha neler anneciğim? Yoksa buraya geleceğimizi sen mi haber verdin? Anneciğim muzlu falan söylemediniz değil mi dondurmayı? Baksana nasıl da yaklaştı geldi yanımıza ya. Muzlu mu söyledi Mustafa ya? Bu kesin onun için geldi. Anneciğim ya sen mi telefon açtın yoksa bu şempanzini bananiniye ya?
Ben benim oldu.
Nasıl yollayacağız çocuklar biz bunu? Anneciğim çek şunu ya önünden. Bak şimdi yemeğe gelecek, göreceksiniz. Hiç konuşmuyor da ya. Karan geldi bak, kokluyor seninkini anneciğim. Yanında kokluyor. Ay bak bak nasıl kaçıyor. Geri geldi bak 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 geri geldi. Aa, anneciğim şimdi de senin yanına geldi bu. Ay senin dondurmanı da koklayacak galiba Arel. Aa bu nereden çıktı ya çocuklar? Dur dur bağırma Arel. Bağırınca belki sinirlenebilir anneciğim bu ya. Nereden çıktı ki bu şimdi?
Ayo gitti.
Gitmedi anneciğim, duruyor orada, baksana ya, hala duruyor orada.
Gitti ya.
<laughs> Anneciğim kesin sen aradın değil mi onu ya? Sen mi aradın onu, doğru söyle bak, kızmayacağım Arel.
Hayır. Ari babam aradı.
Anneciğim baban niye arasın ya? Şuna bak nasıl Karan'ı izliyor Mustafa. Karan'ın yanında durdu, izliyor Karan'ı. Kış de şuna Karan, kış de.
Alsın da gitsin bunu ya.
Ya hayır daha.
Alsın da gitsin bunu ya.
Kış de anneciğim, kış de. Acaba su falan şöyle yapsak gider mi ki çocuklar? Dur dur bak bak nasıl bak. Ha uzaklaştı. Uzaklaşıyor anneciğim, bak bak.
Aa, içine girdi galiba.
Bak bak uzaklaşıyor galiba.
Aa,
Evet evet gidiyor çocuklar. Gitti mi? Bakayım bir. Ha gitmiş, neyse ki kurtulduk ya.
ben onu
Hanginiz haber verdi? Çabuk söyleyin ona. Baban haber vermemiştir anneciğim. Baban niye haber ver? Sen mi haber verdin Mustafa?
ay baba, bana ben vermedim.
Şempanzini bak. Bak Karan ben de vermedim diyor. Bu senin kankan olduğuna göre kesin sen haber verdin ona. O muzlu dondurmayı
Hayır.
O da şempanzeye benziyor.
seviyormuş, kesin onun için geldi.
Baksana tipine. Bak aynı şempanze gibi oldu.
Ya <laughs> anneciğim ya. Bak çocuk sana kızmayacağım.
Ben ay
Çabuk itiraf et bana.
hayır kayan aradı.
Karan sen mi aradın? Bak bakayım şuradan anneciğim iyice uzaklaşmış mı? Şuraya bir bak bakayım, git bir bak bakalım.
O da muz yiyor.
Evet o da muz yiyor. Gitmiş mi anneciğim? Gitti galiba, kurtulduk neyse çocuklar.
Karan'ın dondurmasını almış.
Uh-oh.
Karan dondurmanı mı aldı senin?
Evet, dondurmasını almış.
Hangi ara aldı ya? Demek ki o yüzden o kadar hızlı uzaklaştı çocuklar. Karan dondurmanı vermişsin, haberin bile yok.
Dondurmamı Gizli gizli.
Ne gizli gizli almış gitmiş anneciğim, hiç gizli yememiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi anne?
Almış gitmiş anneciğim, söyle.
Ama benim dondurmam.
Sana yenisini alalım anneciğim biz en iyisi.
Anne, kesin muz yediğimiz için geldi.
Evet, kesin dondurmanız muzlu olduğu için geldi anneciğim.
Ben, ben ne?
Baksana Karan'ınkini kapmış gitmiş bile, yaramaz.
Ben ne yapayım? Ben yine dondurmayım. Aa, baba yiyor.
Tamam anneciğim, alalım sana yenisini alalım anneciğim.
Baba yiyor, baba.
Hadi gidelim yenisini alalım. Babanınki başka anneciğim, o kendi dondurmasını yiyor. Şempanzini baninini Karan'ın dondurmasını almış gitmiş. Biz gidip Karan'a yenisini alıp gelelim, tamam mı çocuklar? Hadi gel.
Buradan yemiş.
Hadi oradan gidelim yenisini almaya anneciğim.